İsrail'de ne oluyor? İsrail bugün yapmıyor. İsrail uzun zamandır yapıyor. İsrail'in Mossad ajanlarının dünyanın dört tarafında cirit attıkları gün yapıyor. PKK'yı desteklediği gün yapıyor. Kamplarda ülkemize karşı yaptığı eylemlerle yapıyor. Nerede bir Müslüman kanı akacaksa kan akıtmaktan zevk alıyor. Ben bir ara bir yazı yazdım. İsrail mi Nazileşti, Naziler mi İsrailleşti? Yani şimdi bunlar Nazilerin kendilerine yaptığının aynısını İsrail'deki çocuklara yapıyorlar. Yani bunu ne din, ne iman, ne insanlık, ne gayrimüslim, ne Hristiyan, hiçbir ehli kitap bunu kabul etmez. Böyle bir zulüm insanlık adına utanç verici. Dünyaya bakıyoruz, Haçlı mensuplarının tamamı halinden memnun. İslam'a karşı bir saldırı olduğu an bunlar adeta mutlu oluyor. Resmen ırkçılık yapıyor. Avrupa ülkeleri, ben medeniyim diyen ülkeler, tek dişi kalmış canavar demiş ya zamanında şair.
Evet.
Gerçekten öyle. Bunlar akan Müslüman kanından dolayı son derece mutlu. Şimdi hakkınızı bu devirde hak haklının değil maalesef. Günümüzde hak güçlünün stratejisi üzerine gidiyor. İslam ülkeleri utanıyorum. Suudi Arabistan'ın rezaleti ortada. Kimin anlaşma yaptığı İsrail'e neler yapıyor görüyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri hakikaten. Ya ben şahsen hayal kırıklığına uğradım. İran oldu. Daha bugüne kadar ben bir tek açıklama dahi duymadım. Çıt yok. Müslüman alemi dağınık. Ortada bir garip Türkiye kalmış. Sayın Cumhurbaşkanı oraya çırpınıyor, buraya çırpınıyor. Belki 40 tane ülkenin lideriyle görüştü. Diplomasi mekiğiyle bu işi çözmeye, bir kamuoyu oluşturmaya ve bu küffarın karşısında olması gereken İslam ümmetinin askerlerinin onuruyla ve şerefiyle gidip Filistin'e yerleşmesidir. İsrail'in karşısında bir güç olarak durmasıdır. Birleşmiş Milletler'den beklersek çok bekleriz. Orada insan bırakmazlar. Birleşmiş Milletler'in 5 tane adamı var. Söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. 5, dünya 5'ten büyüktür dedi ama kar etmiyor yani. Ne karar alırsanız alın. Veto ediyorum diyor, bitiyor. Kanayalım, veto ediyorum. Asker gönderelim, veto ediyorum. Çocuklar ölüyor. Onların en tabii hakkı. Hak kimin? Hak güçlünün. Güçlü kim? İsrail. Biz neredeyiz? Türkiye bağırıyor, çağırıyor. Umarım, temenni ederim, İslam ülkelerinin halkları bir an önce iktidarlarında söz sahibi olurlar. Problem orada. İçeriden işgal etmişler. Hiçbir halk düşüncesi bu Arap ülkelerinde iktidarda değil. İktidarda olmadığı için de zevk-ü sefa içerisinde adamlar gününü gün ediyor. İsrail'in de zulüm altında inim inim iniyor.
Evet.
Burada inşallah Rabbim Türkiye'ye güç kuvvet versin.
Amin.
Ben bir toparlanma olacağını kanaatindeyim.
Evet. Evet, Bilal Karadağ, Adıyaman Manşet internet sitesinin de sahibi. Evet.
Yani öncelikle böyle güzel bir program düzenlediği için Zübeyir kardeşimize ve bütün arkadaşlarımıza emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Necip kardeşimizin de ayrı bir çiğ köfte ikramı oldu. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel bir gece olacağa benziyor. Umuyorum güzel olur. Ve Sayın Başkanımızın 15 günde bir yapılmasını arzu ediyorum cümlesine ben de aynen altına imza atıyorum. Olması gerekir. Adıyaman'ımızın bir hayli sorunları var. Tabii Adıyaman dışında ülkemizin var. İşte Orta Doğu'da malum son bir aydır, 1,5 aydır oluk oluk adeta kan akıyor. Bütün bunları konuşmamız lazım. Biz konuşmasak kim konuşacak? Böyle geniş kitlelere duyurmakta fayda var. Hatta Sayın Başkanımız 15 gün demişti galiba. Bence her hafta başkan olsa nasıl olur? Yani en az Yani sık sık gündeme getirmekte yarar var diye düşünüyorum.
Takdir sizin.
Böyle bir giriş yaptıktan sonra Sayın Başkanım da dediği gibi ben de Orta Doğu'da çıban gibi saplanan Siyonistleri lanetliyorum, esefle kınıyorum, telin ediyorum. Orta Doğu'da hakikaten çok barbarlaşmışlar. Şimdi ben bu noktada bir şey merak ediyorum Sayın Başkan. Şimdi Her Nisan'ın sonlarına doğru özellikle Avrupa'da, Amerika'da yok Türkler Ermeni soykırımı yaptı, yok Türkler şöyle yaptı, böyle yaptı diye habire Türklere taarruzda bulunuyor.
Evet.
Şimdi ben soruyorum, şu anda Filistin'de yapılan yani minnacık çocukları öldürmekle, bayanları, savunmasız insanları öldürmekle, şehit etmekle soykırım değilse nedir? En büyük soykırım bence burada maalesef tüm dünya sessiz. Başını kuma gömmüş. Bunu yani başımızdan ne zaman çıkaracağız? Bir an önce çıkarmak lazım, konuşmak lazım, söylemek lazım. Söylemden öteye gitmek lazım, eyleme dökmek lazım. Yoksa yani böyle dağınık bir İslam dünyası, yani İsrail değil ki çok güçlüdür ha. İslam dünyası dağınık diye İsrail bu kadar borusunu öttürüyor.
Böl parçala küçült.
Böl parçala yut. Hatta bunu söylemişken aklıma geldi Weizmann diye İsrail'in ilk cumhurbaşkanı. Weizmann soyadında ismi şu an hatırlamıyorum. Kendisine soruyorlar. Ey Weizmann, siz ufacık bir İsrail, koskoca Orta Doğu Müslüman ülkelerinin arasında ne yapabilirsiniz? Sizi boğarlar bir kaşık suda. Dediklerinde verdikleri cevap aynen şu şekilde. Sizin o dediğiniz Müslüman, Kur'an Müslümanlarıdır. Kur'an'ı takip eden, Kur'an'ı rehber edinen, sünneti rehber edinen Müslümandır. Öyle bir Müslüman yoktur, olacağına inanmıyoruz. Olmadığı için de biz istediğimiz gibi bu bölgede atımızı koştururuz. Ki oluyor da.
Yani bir an önce toparlanmak lazım. Bu soykırıma bir an önce son vermek lazım. Bu bir. İkincisi bir şey daha ben merak ediyorum. Hristiyan aleminin lideri Papa. Şimdi şeyde Ayasofya Camii hepiniz hatırlarsınız. İbadete açılırken aynen şu cümleyi kurmuştu. İçim yanıyor. Ayasofya'nın açılışı benim içimi yakıyor demişti. Şu anda kıtır kıtır doğranan Filistinli çocuklar orada bir soykırım yaşanırken acaba Papa, acaba Hristiyan aleminin içi yine yanıyor mu? Yansa Çıkar birer beyanat verirler.
Yanmaz.
Yansa çıkar telin ederler. Yansa çıkar bunları protesto ederler. Belki bunlar da bu derde şey yapmaz, ileri gitmezler yani.
Evet, teşekkür ediyorum Bilal Karadağ.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Tekrar altını çizerek söylüyorum. Ben İsrail'i altını çize çize söylüyorum. Nefretle kınıyorum.
Evet. Evet, Necip Aydın bugün tabii ki bize güzel de bir ikramda bulundunuz. Elinize sağlık.
Zübeyir Bey'in kesesine bereket.
Evet.
O vesile inşallah.
Gündeme bakınca Necip Aydın nasıl görüyor? Kısaca sizden de bir değerlendirme alalım.
Yani madem süreç İsrail'den açıldı, biz de bir iki kelime söyleyelim artık burada. Yani İsrail Orta Doğu'da, işte Balkanlarda, bu coğrafyada bir çıbanbaşı, işte Bilal Bey de dediği gibi. Yani bir çölün içerisinde küçük bir adacık. Müslümanların içerisine girmiş bir çıbanbaşı olmasına rağmen Müslüman ülkeler hala uyumakta. Kendi işte Arap milliyetçilerinin dahi sırt çevirdiği bir coğrafyadayız. Yani ister istemez bizler de bunlara şahit oluyoruz. İşte izlediniz. Her bayram ya da işte her Ramazanlık ayında süre gelen işte kışkırtmaların işte ya da bombalamaların, işte elinde sapan olan çocukların gaz bombalarına maruz kalmaları hiçbir zaman tesadüf değil. Bizi incitecek şekilde, bilinçli bir şekilde yapılması asla tesadüf değil. Onun için zalimin zulmüne maruz kalan, mazlumun da zulmüne maruz kalır diyoruz. İnşallah Allah bin türlü belalarını verir ki artık insanlar bu söylemlerden başka artık bunun eyleme dönüşmesi beklentisi hasıl olmuş durumda. İnsanlar diyor ki artık yeter, yani artık bunu bir eyleme dönüştürelim. İşte biz bugün nasıl Libya'ya asker gönderdiysek, Suriye'ye nasıl asker gönderdiysek, işte Karabağ gibi bir sorunu nasıl işte 30-40 yıllık bir sorunu hallettiysek, artık ümmet biz de Filistin'de de olmamız lazım gerektiğini söylüyor. Çünkü biz Osmanlı'dan bu yana Osmanlı'nın hala varisiyiz ki öyle de diyorsak bugün hiçbir zaman Filistin meselesine sırt çeviremeyiz.
Evet.
Evet değerli izleyiciler, tabii ki bugün ev sahibimiz Halkın Sesi gazetesinin sahibi gazeteci arkadaşımız Zübeyir Pektaş. Aslında Zübeyir, ben Adıyaman'ın bu yerel gündemini en çok seninle konuşmak istiyorum. Daha sonra Zeki Başkanıma söz vereceğim. Zeki Başkanım sizin yorumlarınızdan da sorulara cevap verecek. Halkla birliktesiniz, işte STK'larla görüşüyorsunuz, iş dünyası, siyasetçiler, seçilmiş atanmışlar. Nedir bu Adıyaman'ın suskunluğu, sessizliği? Bu bir fırtına öncesi sessizlik mi? Yoksa insanlar gerçekten olağan durumu kabullenmiş durumda mı?
Şimdi öncelikle kıymetli arkadaşlarımın ziyareti beni onurlandırdı. Adıyaman'da dijital medya ortamında bir devrim niteliğinde bir yayın çeşitli medya platformlarıyla beraber güzel bir yayın gerçekleştiriyoruz. Size çok teşekkür ediyorum. Bugün Gençlerin Bayramı 19 Mayıs. İnşallah önümüzdeki 19 Mayıs'ta da bu pandemiden uzak bir bayram geçirmeyi
Kurtulmuş bir şekilde
Pandemiyi konuşmayacağız inşallah.
dileriz. İnşallah yani artık o musibet başımızdan bir def olsun gitsin. Üçüncü konu İsrail'in Filistin'e, Kudüs'e saldırılarını şiddetle kınıyoruz.
Sağ
Artık Türkiye güçlü lider bir ülke olma yolunda emin adımlarla gidiyor. Artık bugüne kadar haklı olmak yetmiyordu. Güçlü de olmak lazım. Yani haklı olduğun zaman her şeye çözüm bulamıyorsun. Güçlü de olacaksın. İnşallah Türkiye bu önümüzdeki süreçte gücüyle nasıl ki Azerbaycan'da, Suriye'de, Kuzey Irak'ta PKK kalmadı. Yani gerçekten devlet sildi bitirdi. İnşallah önümüzdeki 100 yıl Türkiye'nin yılı olacak diyorum. Adıyaman bir türlü mahkum talihini yenemedi. Yani bu da ben kendi adıma basın müsebbip olarak biz basın mensuplarını da görüyorum. Biz görülmeyeni, olmayanı varmış gibi gösterdik, yapılmayanı yapıldı diye verdik. Karşı tarafı biz şey demedik, teşvik edemedik, yol gösteremedik, proje üretmelerine vesileler olamadık. Biz yapılmayanı yapıldı olarak gördük. Onunla da karşı taraf benimsedi. Rahat hareket etmek zorunda kaldık. AK Parti 18-19 senelik döneminde yapmadığı hizmet kalmadı. Yani genel olarak her tarafa eşit oranda yol yapıyor, hastane yapıyor. Türkiye sağlıkta inanılmaz derecede Ön safta. Ulaşım keza öyle. Yani teknoloji, savunma sanayimiz artık aldı başını gitti şükür. Yani benim bir de nacizane bir önerim var başkanımdan. Biz basın mensupları olarak 150 lira savunma sanayi destekleme fonuna 150 lira bir bağışta bulunalım teşvik babında. Yani bu İsrail'e, PKK'ya, FETÖ'ye kurşun olarak gitsin. Devletim o kurşunları vatandaşının parasıyla kurban olsun. Ben yani şahsıma yapalım. Bir ön ayak olalım. İnşallah ümit varız. Böyle birlik beraberlik içerisinde basın mensubu arkadaşlarımız bir araya gelirse olmayacak diye bir şey de yok. Ve şu anda söyleyeceklerimiz bu.
Siz ne zaman çağırırsanız biz hazırız.
Yani biz de hazırız.
Evet.